Küçük bir kasabanın kıyısında baharın ilk günlerinde hafif bir serinlik vardı. Henüz güneş yeni yeni kendini göstermeye başlamıştı. Gökyüzü bulutlarla oyun oynayan bir çocuğun masumiyetiyle karışmış gibiydi. Ağaçlar tomurcuklanmış, toprak kokusu havada asılı kalmıştı. Kasabanın tek ilkokulu olan Yusuf Ziya İlkokulu, kırık dökük pencereleri, çatlamış sıvalarıyla zamana direnmeye çalışıyordu. Bu sabah diğer sabahlardan farklıydı. Çünkü okula yeni bir öğretmen geliyordu. Adı Elif'ti. yirmili yaşlarının sonlarında idealist, heyecanlı ve biraz da ürkek bir kadındı. Göreve gönüllü olarak bu uzak kasabaya atanmıştı. Gelişinin ardından kasabanın muhtarından tut da esnafına kadar herkes "Ne işin var kızım buralarda?" demişti. Ama Elif'in gözleri cevap vermeye bile gerek bırakmayan bir kararlılıkla parlıyordu. Okulun çatısındaki kiremitlerin arasından içeri sızan sabah güneşi, sınıfın tahtasını ve eski sıra düzenini aydınlatırken, Elif içeri girdiğinde sınıfta çıt çıkmıyordu. otuz kişilik sınıfta herkes gözlerini yere dikmişti. Bazı çocukların kıyafetleri yırtık, ayakkabıları delikti. Ama içlerinden biri özellikle dikkat çekiyordu. Arka sırada başını önüne eğmiş bir çocuk. Sınıfın en sessiziydi. Onun adı Ali'ydi. Elif öğrencilerle tek tek ilgilenmeye başladı. Her birinin gözünde ayrı bir hikaye vardı ama Ali'nin gözleri, onlar koca bir roman gibiydi. Sessizliğinde fırtınalar kopan bir roman. Günler geçtikçe Elif, Ali'nin neden bu kadar içine kapanık olduğunu merak etmeye başladı. Diğer çocuklar teneffüste koştururken o her zaman aynı köşede oturur, sessizce beklerdi. Kimi zaman hiç kıpırdamadan saatlerce aynı noktaya bakar, kimi zaman defterine karalamalar yapardı. Bir gün sınıfta etkinlik yaparken çocuklara sırtlarına birer kart asıp oyun oynatmak isteyen Elif, Ali'ye yaklaştığında onun istemsizce irkildiğini fark etti. Omuzlarına dokunduğu an çocuk neredeyse titredi. Elif, Ali'nin ceketini çıkarmasını rica ettiğinde ise çocuk panikledi. Başını iki yana salladı. Ama Elif'in sezgileri kuvvetliydi. Onun mesleği sadece ders anlatmak değildi. Kalpleri de okumak, gözlerdeki korkuyu da anlamaktı. O an bir şeylerin ters gittiğini biliyordu. Dersi bitirip çocukları teneffüse gönderdiğinde Elif Ali'yi durdurdu. "Ali, iyi misin canım?" diye sordu yumuşak bir sesle. Ali başını önüne eğdi. Dudakları kıpırdadı ama sesi çıkmadı. Elif onun güvenini kazanmadan konuşmayacağını biliyordu. Ama içi içini yiyordu. Ertesi gün yine benzer bir olay yaşandı. Elif sınıfta hikaye anlatırken Ali öne eğilmişti.
Gömleğinin aralığından sırtında morluklar görünüyordu. Elif'in kalbi sıkıştı. O an kendini zor tuttu. Öğrencileri telaşlandırmak istemedi ama derin bir nefes alıp içeriden okul müdürünü çağırdı. "Ali'nin sırtında izler gördüm," dedi fısıltıyla. "Bu çocuk şiddet görüyor olabilir. Ne yapabiliriz?" Müdür başını çevirdi. "Boş ver Elif öğretmen. Bizim buralarda böyledir. Babası biraz serttir ama kötülüğünden değil. Büyütme meseleleri. Sosyal hizmetle uğraşma. Yoksa senin başın derde girer." Elif'in elleri buz kesti. Gözleri doldu ama yutkundu. "Siz ilgilenmiyorsanız ben ilgileneceğim." Ve o gün okul çıkışında Ali'yi uzaktan takip etti. Çocuk evine yürürken başını öne eğmişti. Evinin önüne geldiğinde kapıda bir adam belirdi. Kocaman, çatık kaşlı, kirli sakallı. Ali daha eve adımını atmadan tokadı yedi. Elif köşede nefesini tutarak izledi. Gözyaşlarını zor tuttu. Çocuk içeri girdi. Kapı hızla kapandı. Elif hemen telefonunu çıkardı. Titreyen elleriyle yüz on ikiyi aradı. "Ben Elif, ilkokul öğretmeniyim. Öğrencimin şiddet gördüğüne tanık oldum. Lütfen hemen polis ve çocuk hizmetlerini yönlendirin. Ciddi bir durum." O an fark etti ki bu sadece bir çocuk değil, birçok çocuğun hikayesiydi bu kasabada. Ama Elif sessiz kalamazdı. Kalmayacaktı da. Elif öğretmenin yüz on ikiye yaptığı çağrı sonrası o küçük kasabanın sessiz sokaklarına ilk kez resmi polis araçları girdi. Çocukların dışarı fırlayıp merakla baktığı, yaşlı kadınların perdeleri aralayıp fısıltıyla dua ettiği o sabah kasaba tarihinde bir milat olacaktı. Polis ekipleri Elif'in verdiği adrese yöneldi. Evin kapısını çaldıklarında içeriden öfkeyle bakan adam Ali'nin babası Bekir'di. Sarhoştu. Gözleri kıpkırmızıydı. Tıpkı Ali'nin gözlerinde bir türlü geçmeyen korku gibi. "Ne oluyor lan burada?" diye bağırdı. Ama karşısında duran ekip gözdağı verecek türden değildi. "Şikayet var. Çocuğa şiddet uyguladığınız bildirildi. İçeri girip kontrol etmemiz gerekiyor," dedi bir polis memuru kararlı bir ses tonuyla. Bekir önce direnmeye kalktı. Ama sonunda kolluk kuvvetlerinin kararlılığı karşısında geri adım attı. Ev dağınıktı, içki şişeleri, kirli tabaklar, duvara çakılmış kemer izleri ve arka odada sessizce oturan Ali. Küçücük bedeniyle yatağın köşesinde kıvrılmıştı.
Sırtındaki morluklar hala tazeydi. Elif öğretmen de gelmişti bu esnada. Gözleri dolu doluydu ama dimdik duruyordu. Ali göz göze geldi onunla. İlk kez o gün Elif'in yüzüne küçük bir güven kırıntısı yerleşti. Ali koruma altına alındı. Sosyal hizmetler geldi. Onu bir süreliğine devlet yurduna götürdüler. Ama olay bununla bitmeyecekti. Polis Bekir'in geçmişine indiğinde başka dosyalar da açılmaya başladı. Annesi, yani Ali'nin annesi Zeynep'in yıllar önce bir sabah aniden ortadan kaybolduğu bilgisi kayıtlardaydı. Bekir her sorulduğunda terk etti, gitti diyordu. Ama hiçbir iz, hiçbir ulaşım kaydı yoktu. Ne bir otobüs bileti, ne bir telefon konuşması. Elif'in içi bu hikayeye hiç inanmamıştı. Kadın öylece kaybolmuş olamazdı. Hele ki çocuğunu bırakıp gidecek bir anne. Hayır, bir şeyler yanlıştı. Günler geçti. Elif her fırsatta Ali'yi ziyaret etti. Onunla oyunlar oynadı. Küçük hikayeler anlattı. Ali yavaş yavaş konuşmaya başlamıştı. Bir gün bir resim çizdi. Tahta bir kapı, arkasında ağlayan bir kadın figürü. Elif'in yüreği sıkıştı. Bu kim Ali? Annem. O kapı nerede? Ali başını eğdi fısıltıyla, bizim evin arkasındaki ahırda. Beni oraya hiç sokmaz babam. Hep kilitliydi. Elif bu sözleri duyunca soluğu karakolda aldı. Savcıya dilekçe verildi. Mahkeme kararıyla evin arka kısmı incelendi. Polis ahırın kapısını kırarak içeri girdi. Tozlu zeminde taşlar söküldü ve orada yıllardır saklanmış, üzeri örtülmüş bir gerçek ortaya çıktı. Kadının kemikleri bir kumaş parçasına sarılı halde bulundu. Parmakları arasında hala küçük bir mavi boncuk tesbih duruyordu. D N A testleri yapıldı. Ali'nin annesi Zeynep'ti. Cinayete kurban gitmişti. Tüm bu yıllar boyunca kasabanın sert ama kendi halinde dediği Bekir, karısının hayatını almış ve çocuğunu yıllarca şiddet altında büyütmüştü. Olay ülke gündemine bomba gibi düştü. Medya, sosyal hizmetler, avukatlar, herkes bu küçük çocuğun hikayesini konuşuyordu. Ama Elif'in aklında hala başka bir soru vardı. Bu sessizliği kimler korudu? Komşular neden hiçbir şey söylememişti? Öğretmenler, okul müdürü, mahalleli, hepsi bir şeyler biliyorduk demeye başladı. Ama hiçbir şey yapmamışlardı. Elif bu ihmalkarlığın da peşini bırakmadı.
Okul müdürü görevden alındı. Kasabadaki birçok öğretmen soruşturma geçirdi. Sosyal hizmetler kasabada kalıcı bir merkez açtı ve Ali artık yeni bir hayata başlıyordu. Elif onu koruyucu aile sistemine yazdırdı. Kendisi gönüllü oldu. Onu evine aldı. Ali ilk kez bir doğum gününde pasta üfledi. İlk kez sabah günaydın diyen bir sesle uyandı ve ilk kez geceleri korkmadan uyumaya başladı. Elif bir gün defterinin arasına sıkıştırılmış bir not buldu. Çocuk yazısıyla yazılmıştı. Öğretmenim, siz olmasaydınız kimse beni duymayacaktı. Teşekkür ederim. Ali. O gün Elif ağladı. Ama bu sefer gözyaşları acıdan değil, umut doluydu. Elif öğretmenin sınıfında o sabah farklı bir hava vardı. Ali'nin artık yanında olmaması, öğrencilerin arasında tarif edilemez bir eksiklik yaratmıştı. Çocuklar fısıltıyla konuşuyor, göz ucuyla öğretmenlerine bakıyorlardı. Çünkü Elif artık sadece bir öğretmen değil, bir kahramandı onların gözünde. Ama Elif'in içi hiç rahat değildi. Ali'nin hikayesi bir çocuğun kurtuluşu olabilirdi ama ya diğerleri? Bir hafta sonra okulda veli toplantısı yapıldı. Elif öğretmen salonun köşesinde sessizce dururken gözüne bir şey ilişti. Küçük bir kız annesinin arkasına saklanmış sürekli yere bakıyordu. Kızın adı Zehra idi. Daha önce hiç dikkatini bu kadar çekmemişti. Sessiz, içine kapanık bir çocuktu. Ama o gün Elif'e göz ucuyla baktığında o gözlerde tanıdık bir şey vardı. Korku. Toplantı sonrası Zehra'nın annesiyle özel olarak konuşmak istedi. Kadın önce çekindi, sonra kabul etti. Elif yumuşak bir ses tonuyla konuşmaya başladı. Zehra çok akıllı bir kız ama içe kapanıklığı beni düşündürüyor. Evde bir sorun var mı? Kadın gözlerini kaçırdı, parmaklarını ovuşturuyordu. Yok, yani her çocuk gibi işte, sessiz. Bazen sessizlik en yüksek çığlıktır dedi Elif. Kadın ağlamaya başladı. Elif öğretmen, eşim, Zehra'ya elini kaldırmıyor ama bana. Her gece. Zehra görüyor, duyuyor ama susturuyorum. Çünkü korkuyorum. Gidecek yerimiz yok. Elif öğretmen derin bir nefes aldı. Bu hikaye sadece Ali'ye ait değildi. Zehra'nın gözlerinden düşen o damla, yıllardır bu kasabada bastırılmış korkuların aynasıydı. Ertesi gün okulda başka bir öğrenci yanına geldi. Küçük Mahmut, Gözaltı morluklarını makyajla kapatmaya çalışmıştı. Annesiymiş vuran. Bunalımdaymış. Sürekli bağırıyor, bazen tırnaklarını geçiriyormuş omuzlarına. Elif artık bu sessiz çığlıkları tek başına taşıyamayacağını biliyordu. Kaymakamlığa dilekçeler yazdı. Sosyal hizmetler yetkilileriyle görüşmeler yaptı. Kasabada bir çocuk destek merkezi kurulması için mücadele başlattı. Öğrenci velilerinden mahalle muhtarına, hatta kasabanın imamına kadar herkesi bir araya getirdi. İlk tepkiyi tabii ki aldı. Sen misin burayı karıştıran kadın? Ama Elif yılmadı. Televizyonlara çıktı. Ulusal gazetelere mektup yazdı. Ali'nin hikayesini ve kasabanın sessizliğini anlattı. Bir sabah sosyal medya üzerinden başlatılan bir destek kampanyası sayesinde binlerce gönüllü yardım yağdı. İstanbul'dan, Ankara'dan avukatlar, psikologlar geldi. Ve sonunda Umut Evi adını verdikleri bir merkez kuruldu. İçinde çocuk oyun alanları, psikolojik danışmanlık birimi, kadın danışma hattı ve acil barınma hizmeti yer alıyordu. Ali'nin hikayesiyle başlayan bu zincirleme iyileşme kasabanın kaderini değiştirmişti. Ve Elif bir sabah okul koridorunda yürürken sınıfların camına yapıştırılmış küçük bir not gördü. Renkli kalemlerle yazılmıştı. Öğretmenim, bizi duyduğunuz için teşekkür ederiz. Artık korkmuyoruz. Elif gözyaşlarını tutamadı. Çünkü o an biliyordu ki bir insanın susmaması bir kasabanın kaderini değiştirebilirdi. Kasabanın merkezinde kurulan Umut Evi gün geçtikçe daha çok hayatı değiştirmeye başlamıştı. Çocuklar artık gülebiliyor, anneler cesaretle konuşabiliyordu. Fakat bu değişim herkesin işine gelmiyordu. Bazı insanlar için Elif öğretmenin başlattığı bu hareket, yıllarca kurdukları baskı düzeninin çöküşü anlamına geliyordu. Bir gün okul çıkışında Elif'in arabasının camına bir not bırakıldı. Her şeyi karıştırıyorsun. Burası İstanbul değil. Git buradan. Yazı titrek ve kömür kalemle yazılmıştı. Kağıt kasıtlı olarak buruşuk bırakılmıştı. Elif önce sadece bir tehdit olarak görmeye çalıştı. Ama aynı hafta içinde Umut Evi'nin camlarına taş atıldı. Bir gecede tüm duvarları sprey boyayla karalandı. Namusu kurtaran değil, bozan. Bu kadar iyilik çabası neden bu kadar nefret uyandırıyordu? Elif durumu jandarmaya bildirdi. Ama bir cevap alması haftalar sürecekti. Tam bugünlerde geçmişten gelen biri çıka geldi. Liseden beri görmediği biri. Arda. Arda, Elif'in üniversite yıllarında en yakın arkadaşıydı. Sessizce aşık olduğu ama bir türlü söyleyemediği o çocuk, şimdi bir sivil toplum kuruluşunda çocuk hakları savunucusu olmuştu.
Elif'in haberlerini okumuş ve dayanamayarak kasabaya gelmişti. Okulun önünde onu bekliyordu, elinde bir demet papatya ile. Elif onu gördüğünde önce dondu. Gözleri bu kadar zaman sonra hala aynı sıcaklıktaydı. Sen, sen ne arıyorsun burada?" dedi Elif şaşkınlıkla. "Çünkü senin yanında olmam gerekiyor," dedi Arda. "Bana da bu savaşta yer var mı?" Elif bir an ne diyeceğini bilemedi. Ama sonra gülümsedi. "Burada savaşa yardım eden herkesin yeri var." O günden sonra Arda hem Umut Evi'nin gönüllüsü hem de Elif'in yanındaki sessiz destekçiye dönüştü. Ancak Elif'in mücadelesi artık sadece dış tehditlerle değil, içsel fırtınalarla da yüzleşiyordu. Gece yarısı telefon çaldı. Öğretmenim, Zehra'nın annesi, hastaneye kaldırıldı. Babası. O yine yaptı. Elif gece pijamalarıyla apar topar hastaneye koştu. Kadının yüzü tanınmaz haldeydi. Zehra hastane koridorunda iki büklüm oturuyor, sessizce ağlıyordu. Elif Zehra'nın elini tuttu. "Artık yalnız değilsiniz." Bu olay kasabanın sabrını taşıran son damla oldu. Ertesi gün kadınlar ellerinde pankartlarla kaymakamlık binasına yürüdü. "Kadına şiddete hayır, çocuklar bizimdir" ve "Elif öğretmen yalnız değildir" sesleri yankılandı kasabanın taş sokaklarında. Elif aralarında yürürken Arda'nın ona baktığını hissetti. "Bir insan bir yerden başlarsa," dedi Elif, "bütün karanlık aydınlanmaya başlar." Ama karanlık kolay kolay pes etmezdi. Bir gece Umut Evi ateşe verildi. Gece kasabanın üstüne yorgan gibi çökmüştü. Herkesin uykuda olduğu bir vakitte alevler sessizliği yırtarak yükseldi. Umut Evi yanıyordu. Ateşin turuncu ve kızıl tonları göğe doğru yükselirken köyün öbür ucundaki Elif camdan sızan ışığı fark etti. Bir an gözlerine inanamadı. Yatağından fırlayıp sokağa koştu. Çığlıklar, panik sesleri. İnsanlar kovalarla, hortumlarla koşuşturuyordu. Elif'in ayakları alevlere doğru gidiyordu ama kalbi donmuştu. Yangının kaynağı çok netti. Camlara atılmış molotof kokteyli kalıntıları bulunmuştu. Her şey planlıydı. Sabah olduğunda Umut Evi'nden geriye yalnızca is kokan duvar parçaları ve yanmış oyuncaklar kalmıştı. Çocuklar ağlıyordu. Kadınlar sessizce birbirine sarılmıştı. Elif enkazın önünde diz çökmüş, elleriyle yere düşmüş bir oyuncak ayıyı okşuyordu. O sırada birisi kalabalığı yara yara yaklaştı. Arda. Yüzü öfke doluydu ama gözleri yalnızca Elif'i arıyordu.
Elif, dedi. Sana bir şey anlatmam gerekiyor. Bu saldırı sadece bir tesadüf değil, biraz da benimle ilgili. Arda yıllar önce bir kasabada çocuk istismarı üzerine dava açmıştı. O dava sonunda birçok güçlü adam ceza almış ama bazıları kaçmayı başarmıştı. Arda'ya defalarca tehditler gelmiş, ailesine zarar verilmeye çalışılmıştı. Ve şimdi o kişilerden biri kayıtlarda adı geçmeyen kasabanın dışındaki kırsalda yaşamını sürdürüyordu. Elif, senin bu hareketin onları rahatsız etti. Çünkü yeniden gündem olma korkusuna kapıldılar. Elif'in gözleri doldu. Korku değil, öfke doldu içi. Bu yüzden çocuklar yanacak mıydı Arda? Kadınlar susacak mıydı yine? Hayır. Bu defa susulmayacaktı. Kasaba halkı yangının ardından hiç olmadığı kadar kenetlendi. Kadınlar yanmış duvarlara yeniden boya yapmaya başladılar. Erkekler gönüllü olarak inşaata katıldılar. Çocuklar kendi oyuncaklarını getirdi, yeni umut evini boyadılar. Bir minik kız Elif'in eline sarılarak şöyle dedi. Burası yanınca ben de ağladım ama sen yeniden yaparsan biz de yeniden güleriz. Bu sırada Arda Elif'in eline kalın bir dosya tutuşturdu. İçinde belgeler, fotoğraflar, kayıtlar vardı. Bu dosyada geçmişte saklanan her şey var. Kasabanın temiz görünen bazı isimleri de dahil. Artık karar senin. Bunu ifşa edersek çok kişi can havliyle karşılık verecek. Elif gece boyunca düşündü. Yıllarını öğretmenliğe, vicdana, adalete adamış biri olarak artık susamazdı. Sabah olduğunda elindeki dosyayla kasaba meydanına çıktı. Kadınların, çocukların ve hatta bazı erkeklerin gözlerinin içine baktı. Artık hiçbir çocuk, hiçbir kadın karanlıkta yalnız kalmayacak. Belgeler sosyal medyada paylaşıldı, basına sızdırıldı. Günler içinde köy Türkiye'nin gündemine oturdu. Savcılık soruşturma başlattı. Şiddet faili bazı kişiler tutuklandı, belediye meclisi istifa etti ve Elif'e tehdit gönderen kişilerden biri yakalandı, Zehra'nın babasıydı. Aynı zamanda geçmişte Arda'nın açtığı davanın kaçak zanlılarından biriydi. Aylar sonra yeni Umut Evi açıldı. Kapısında şu yazıyordu: Küllerimizden doğduk, artık yalnız değiliz. Elif ve Arda birlikte açılış kurdelesini kesti. Çocuklar gülümsüyordu. Kadınlar başları dik yürüyordu. Elif Arda'ya döndü. Artık gitmeyeceğim dedi. Burası sadece bir görev yeri değil. Burası yuvam oldu. Arda sessizce başını salladı. Ben de buradayım. Ve belki de o an en büyük zafer buydu. Birlikte kalabilmek. Bu finalde kötülükle cesaretle yüzleşildi. Sevgiyle sarıldı yaralar ve umut yeniden inşa edildi.
Hikaye hem acı bir toplumsal yaraya dokundu hem de bir öğretmenin ilham veren mücadelesini anlattı. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.